Merhaba arkadaşlar. Görsel sanatlar yani resim öğretmenliği 2023 KPSS'de atanabilmek için kaç net yapmam gerekir sorusuna 2022 verilerine göre cevap vermeye çalışacağız. Evet, 2022 görsel sanatlar öğretmenliği kontenjan olarak 602 kontenjan verildi ve en düşük puanla atanan kişinin puanı da 71.60 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada hem bir hesaplamadan bahsedeceğiz, hem kısa kısa çalışma stratejilerimizden bahsedeceğiz, hem de kaç net yapmanız gerektiğini söyleyeceğiz. 3 ayrı testten sınava giriyorsunuz. Genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri şeklinde. Genel kültür ve genel yetenek tek kitapçık olduğu için tek bir test gibi algılayabilirsiniz. Fakat orada iki ayrı testimiz vardır. Yani 60 soruluk tarih, coğrafya, vatandaşlık testinin ortalaması 18.8 çıktı 2022'de. 60 soruluk Türkçe matematik testinin ortalaması 20.4 çıktı ve 80 soruluk eğitim bilimleri testinin ortalaması da 35.9 çıktı. Şimdi burada taban puan olarak bu sene 71.60 belirlendi ama bu taban puanın ana belirleyicisi kontenjandır. Yani 602 verdiler, bu çıktı. Eğer 700, 800, 900 verirlerse 68'ler, 69'lar, 67'lere düşebilir. Fakat gelecek sene 250-300 gibi kontenjanlar verilirse 74'ler, 75'leri tekrar taban puan görebilir. Şimdi burada bu taban puana ulaşmak için kaç net yapmamız gerekir sorusuna cevap verirken ben 2022 ortalamalarını dikkate alacağım. Eğer ki gelecek sene girdiğimiz sınav, 2023'te girdiğimiz sınav daha zor bir sınav olursa, yani genel kültürün ortalaması, tarih, coğrafya, vatandaşlığın ortalaması 18 değil de 15 çıkarsa, genel yetenek 20 değil de 18 çıkarsa, eğitim bilimleri 35 değil de 30 çıkarsa, benim burada verdiğim netlerden daha düşük netlerle 71 puan alabilirsiniz. Ama girdiğiniz sınav daha kolay çıktı. Eğitimin ortalaması 45'e çıktı. Böyle bir durumda benim burada verdiğim netlerden daha yüksek netlerle bu puana ulaşabileceksiniz. Evet, şimdi Z ve T puan üzerinden hesaplamalar yapılır. Ölçmeden hatırlarsınız. Burada sizi çok fazla istatistiğe boğmadan şunu söylemek istiyorum. 3 ayrı testten yapmış olduğunuz netlerin önce Z puanı alınır. Daha sonra T puana dönüştürülür. Daha sonra da katsayısıyla çarpılır. Sizler P10 puan türünden atanacağınız için genel kültürün ağırlığı, tarih, coğrafya, vatandaşlığın ağırlığı %30'dur. Genel yetenek %30'dur. Eğitim bilimleri %40'tır. Yani genelde şu şekilde ifade ediyor. Genel kültür yetenek %60 etkili, eğitim %40 etkili şeklinde ifade ediliyor. Şimdi Mehmet adlı öğrencimiz genel kültürden 20 net yaptıysa hesaplama şu şekilde olacak. 20'den 18.8'i çıkarıp standart sapması 10.7'ye böleceğiz. Z puanı ulaşacağız. Çıkan sonucu 10 ile çarpıp 50 ile toplayacağız. T puanı olacak. Daha sonra çıkan sonucu 0,30'la çarpacağız. Mehmet genel yetenekten de 27 yapmışsa Türkçe matematikten. Bakın burada şurada çok önemli bir bilgi vereceğim. Buna göre çalışmalarınızı düzenleyin. Genel kültürden en zor vatandaşlık sorusunu yapsaydı. Kimsenin yapamadığı bir soru. Yani bir de böyle bir yılan hikayesi vardır. Zor sorunun standart sapması yüksek çıkıyor ya der.
Zor ve kolay soruların standart sapması düşük çıkar, yüksek çıkmaz. Ve soru bazında size puan gelmez arkadaşlar. O yüzden en zor vatandaşlığı yapmış olsaydı kimsenin yapamadığı 21 net olurdu. Onu değil de en kolay coğrafyayı yapsaydı artı 1 olarak 21 olurdu. Yani bu şu demek oluyor. Genel kültürdeki bütün soruların puanı aynı. Yani en zor vatandaşlıkla en kolay coğrafya ya da tarih sorusu size aynı puanı getirecek. Genel yeteneğe baktığımızda 27 net yapmış. Genel yeteneğe artı olarak bir net daha koyarsak 28 net olur bakın. Burada en zor matematiği de ekleseniz 28 olur. En kolay Türkçeyi de ekleseniz 28 olur. O zaman bu torbadaki bütün sorular aynı puanı getiriyorsa en zor matematikle en kolay Türkçenin puanı aynıdır. Fakat bir matematik sorusuyla bir tarih sorusu aynı puanı getirmez. Çünkü farklı torbalarda. Eğitim bilimlerinden bu öğrencimiz 50 net yaptıysa bu ne demek oluyor? En zor program geliştirme ile en kolay gelişim psikolojisi sorusu da aynı puanı getiriyorsa. Sizler önce yüksek net yapacağınız kolay konuları bitirerek daha sonra zor sorulara geçebilirsiniz. Şimdi bu öğrencimiz P3'ten 69.44 aldı. P3 çift senelerde 2020, 22, 24 gibi senelerde memur alımlarında kullanılan bir puan türüdür. Eğitim bilimlerinden dahil ettiğimizde P10 puan türü hesaplanır. ÖABT olmadığı için, yani alan sınavınız olmadığı için P10'dan atamanız yapılır. Mehmet 71.62 alarak atanmayı başardı arkadaşlar. Evet, Ayşe'ye baktığımızda genel kültürden 35 net, tarih, coğrafya, vatandaşlığı iyi. Genel yetenekten 26 net Türkçe yapmış. İyi netler bunlar, oldukça iyi netler. Eğitim bilimlerinden çok düşük yapmış. Yani 35 net yapmış. Fakat genel kültür ve genel yetenekten ciddi bir net yaptığı için 71.61 alarak atanmayı başarmış arkadaşlar. Evet, Fatih'e baktığımızda da Fatih genel kültürden çok kötü yapmış. 18 net. Genel yetenekten çok kötü yapmış. 15 net, yani hiç matematik yapmamış. Türkiye'nin bir kısmını yapmış, yarısını yapmış. Genel kültürden vatandaşlığa hiç bakmamış, coğrafyaya hiç bakmamış, tarihten 18 net yapmış. Fakat eğitim bilimlerine bir hazırlanmış, 65 net yapmış 80 soruda. Ve bu şekilde bakın eğitimdeki bu yüksek net genel kültür, genel yetenekteki düşük netleri telafi etti. 71.67 alarak atanmayı başardı arkadaşlar. Yani ya genel kültür, genel yeteneğin güçlü olacak ya eğitimin güçlü olacak ki atanmayı sağlayın arkadaşlar. Ya da Sema'nın yaptığı gibi dengeli gidecek. Genel kültürden 29 net, genel yetenekten işte 20 Türkçesi, 4-5 tane matematiği var. Eğitim bilimlerinden de 45 net, 43 net yapacak. Yani hepsini dengeli çalıştığını görebiliyoruz. Buradan da 71.88 alarak atanmayı başaracak arkadaşlar. Sınavda başarılar diliyorum sizlere.